Merhaba arkadaşlar. Efendim yine şiirleşmeye geldim. İnşallah iyisinizdir. Keyifleriniz iyidir. Efendim hep sanatla kalın, müzikle kalın, şiirle kalın, tiyatroyla kalın. Bugün canımız şiir çekti, şiirim geldi. Evet, şiirim geldi. Şiir topladım durdum. Karanlıklarından gecenin. Çocuklar yaz gecesinde ateş böceği toplar gibi. Vardım aydınlık sınırlarına bir bilmece. Gürleyip dururken sessizliğimde zulüm toplar gibi. Evrende bir kocaman geceymişim. Anladım. Gitmekte yuvarlarına, yuvarlana yuvarlana. Işık yılları. Alın yazımın kulübesi önünde oturup ağladım. Ak güvercinler gördüm gecemde ve zeytin dalları. Ve zeytin dallarının gümüşünde ağardı gece. Gördüm. Ak güvercinler içerdi su gibi mutluluğu. Döküldü bir sınırda sapır sapır korku, mapushane ve kelepçe. Bir zeytin yaprağından başladı gümüş bir buğu. Göründü yemenin, içmenin ve sevişmenin ötesi, çınladı kubbede ilk kez bir mutlu insan sesi. Kaç kez kovdum Azrail'i yolumun üzerinden, kaç kez. Kaç kez geri çevirdim yağlı kurşunları. Ayrıt edilmez o günküler bugünün kara düşlerinden. Bulandı saçıma sakalıma feleğin unları. Yokladı, yokladı gece kondumda beni Azrail. Ne var ki vuramadı öldürücü vuruşunu. İnsancıl düşünce düştü çamura, oldu rezil. Hep onu kovalamaktaydı feleğin kurşunu.
Çamur sıvanmış sağduyusuna zavallı halkın. O da bilmekte hevesle enkizitörün bıçağını. O da kaldırıp savurmakta bize nacağını. Hiç de tekin değilmiş, hiç de tekin değilmiş gecekondular meğer. Uzun yıllarımızı yedi. Yecücler, mecücler, ağırdık değirmenci gibi geldik buraya. Evet, buraya içinde kırgın. Geziyor kartopları. Geziyor kartopları gibi Legor'un tavuklarının gecekondumuzun yemyeşil bahçesinde. Bitti sadağımda taşıdığım altın oklarım. Şimdi yaşamaktayım. Ekmek parası işkencesinde. Gezinen güller gibi açmış legornalarımın ibikleri bana ekmek parasından çok şiiri düşündürmekte. Bir türkü söyleyişleri var. Andırmada keklikleri, güzel canları doğanın bende saltanat sürmekte. Her gün bir altın yumurta yumurtlayan tavuğun hikayesi beni bu yaşlı günlerimde avutmaktadır. Umut, Venüs yıldızından bana ayna tutmaktadır. Elime düşen sıcak ve güzel yumurtalar. Gözlerimin önünde mutlu yıllar, mutlu yıllar yağar. İşler dakikalar mücevherlerle tavuklarımın sesi. <laughs> Bana bir şeyler çalmada, yer sarımsağı çiçekleri, sessiz bir müzik, küçümsencik borularından münzevi ayak seslerimdir benden dinleyecekleri. Hoşlanmazlar felsefenin korkunç sorularından. Yürüdüm yaban naneleriyle kır nergislerinin, duyarak mutluluk gibi içimde taze düşlerini. Zulmün görmüşüm en bayasının en pislerinin, bağrıma avlu hançerler gömülüşlerinin. Bundan bu çiçekler müziği, bu sessiz müzik okşuyor olmayan yaralarımı ilaç gibi. Gündüz güneş, gece ay başımın tacı gibi. Gölgesinden dahi kaçarak o kara düşlerin, gezmekteyim ülkesinde çiçeklerin ve kuşların. Katil doğa bile bana insanlarından bin kez daha nazik. Bin kez daha nazik. Şiire sarılıyorum. Şiire sarılıyorum. Bastıkça kahırla mutsuzluk. Yine de güzel düşünmek kulübemin penceresinde.
Şiirimin süt ninesi yaşlı mutsuzluk, umutsuzluk yaklaşır pembe zakkum çiçekleriyle sesinde. Burada halk inanmıyor iyi insan olduğuma benim. İyilik diyorum, haraç gözüyle bakıyorlar. Bilmez ki ben onun türküsünü söylerim. Ben o halkın türküsünü söylerim. Bilmez ki bu türkü beni aç ve yoksul bırakıyor. Vatan haini denen o çirkin damga bile bilmez ki bu şaire onun uğruna sıvanmaktadır. Gerçek ihanetin katran gibi elleriyle. Şair bu korkunç ada salt bu yüzden dayanmaktadır. Evet, bu şair bu korkunç lakaba salt bu yüzden dayanmaktadır. Böyle kim bilir ne zamana dek zavallı halk kutsal umutların üstünde horon oynayacak. Yine Marmara'nın o eski lodosu. Bitmez, tükenmez dalgalarıyla kıyıya yükleniyor. Sevmiyorum, sevmiyorum. Bu rüzgarı doğrusu sevmiyorum. Bununla sıkıntılarım, sıkıntılarım körükleniyor. Çarparak sabah sabah eski püskü umutlarımı atıyor beni dışarı ufacık mevzilerinden barışın. Yeni sisler katmakta dumanlarıma, umutlarıma. Yok yararı, doğa önünde yalvarıp yakarışın. Yok. Sakalar, ipnotozlar, ispinozlar çırpınıyor ağlarında kuşbazların. Göç yolları üstünde kurulmuş türlü tuzaklar. Yolları tıkanık bencileyin. Nereden uçacaklar? Yok yeşilbaş ördeklerden iz. Yok, yok iz arasında sazların. Duman üstünde duman püskürtmekte tüfeklerin bacaları. Acımanın tuzlu suyuyla dolu gözyaşının ilacları, ilaçları. Efendim, belki bir beş on dakika arası şiirleştik. İşte böyle hasbihal eyledik, muhabbetleştik. Şiirimizin satırlarında seviştik, türkülerimizi söyledik, derdimizi anlattık. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Zülfü Hamit Altın, tiyatro bileşke, sinema oyuncusu. Efendim dostça kalın, yürekte kalın, sağlıkla kalın.